Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, e, bugün bu şeyi aldım. Reklam değildir. Arkadaşlar bu cips tatacağım. kırk iki buçuk liraya aldım. Ucuz bana göre. Hadi bakalım, bismillah. Görüntüsü şu şekilde. Bakın. Ee, tadıyoruz. İnşallah çok acı değildir. Bismillah. Bir acı tadı da var. Bir e, şey limon tadı da var. Ama birazcık acı tadı çok. Evet arkadaşlar, on üzerinden sekiz buçuk veriyorum. Çünkü sekiz buçuk puanı hak ediyor. bir buçuk puanı da neden kırdım? Çünkü birazcık acı. Onun için. Bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı.